Arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra 2-3 haftadır video atmıyordum Otomobil Bilgi kanalıma. Bir ay falan olacak hemen hemen. Tipo aracıma yaptım değişikliği paylaşacağım size, bir değişikliği. Şarj dinamomun konjektör ve diyot tablasını değiştirdim. Diğer videolarımda yastıklarını da değiştirmiştim. Yani videosunu paylaşamadım daha önceden. Sonra konjektörle diyot tablosunda da problem çıktı. Değiştirdim. Kömürler gördüğünüz gibi iyi ama riske atmak istemedim. Akü ışığı yanıyordu. Diyot tablosunda problem çıktı benim. Yani böyle bir bilgilendirici bir video atmak istedim. Gördüğünüz gibi diyot tablosu bu şekilde. Normalde diyotu değiştirdikleri zaman da kurtarıyor. Yani tek diyotu değiştiriyor. Şu diyot şu. Akü ışığını bu yakıyor. Ben komple, komple tablayı değiştirmek istedim. Tablayı yeni tip var, eski tip var. Usta dedi yeni tip takarsam daha iyi olur. Dedim nasıl uygunsa öyle yapın. İkisini de Mako marka aldım. Böyle video çekmek için sakladım bunları da. Bunları da köye götüreceğim. Köye koyuyorum. Garaja. Garaj dedim, bir yer var depo gibi, oraya koyuyorum. Yastıklar da değişti. Tipo aracımdaki. Şöyle dinamonun üstünden gözüküyor mu bilmiyorum ama göstermeye çalışacağım size de. Yastıklar da değişti. Yastıklarda da problem vardı. İyi elektrik üretmediği için. Onları köye götürdüğüm için gösteremedim videoda. Ama bunları götürmemiştim. Bir videosunu çekeyim dedim. Yani akü ışığı yanıyordu. Yastıkları değiştirmemin sesi de ses yapıyordu. Vıy vıy diye bir ses geliyordu. Değiştirdim yastıkları. Ondan sonra akü ışığı yandı. Diyot tablosuyla konjektörü değiştirmediğim için. Sonra bir daha yaptırdım başka bir ustada. Ustanın birine yaptırdım. Sonra dedim bak yaptım, böyle böyle bir sıkıntı oldu. Yapar mısın tekrar? Bak dedim. Böyle böyle bir problem var. Ustaya yazıyorum arkadaşlar. Görüldü atıyor hep. Yani WhatsApp'tan olsun şeyden telefonlara bakmıyor yani. Ben de sonra ustamı değiştirdim yani. Elektrikçide başka ustaya gittim. İyi yaptı, gayet de güzel, şu an şarj ediyor. Rolanti'de şarj etmiyordu aracım. Akü ışığı yanıyordu rolantide, gaz verince normale dönüyordu. Yani böyle kısa bilgilendirici bir video çekmek istedim. Bayağıdır video atmıyordum Otomobil kanalıma. Geçen bakım yaptırmıştım. Onu söylemiştim diğer videomda zaten. Onun videolarını atmadım zaten. Çoğu kişi hep paylaşıyor yağ bakımı şeyi de falan trigger'de. Yani zaten ustanın yanında da gösteremeyeceğim için. Yani şarj dinamomu bakım yaptırdım. Onun videosunu paylaşmak istedim yani. Şöyle gördüğünüz gibi bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi şarj dinamosu şu şekilde.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Böyle kısa bilgilendirici bir video çekmek istedim. Hoşçakalın, iyi seyirler.